Tamam oldu işte. Sen böyle konuşun.
Anneanne, sana bir şey soracağım.
Söyle yavrum.
Şekerin tadı nasıl?
Çok tatlı senin gibi ya.
Ha, hangi renk? Turuncu değil mi?
Turuncu ha.
Hmm, turuncu güzel renk değil mi?
Evet efendim. Güzel efendim.
Hmm.
En tatlı sensin. Ondan sonra şeker. Ondan sonra teker.
Sana diyor dayı.
Ha. Konuşun işte kafa, kafanıza göre.
Erdal zaten tatlı canım. Tatlı. Hepiniz tatlısınız.
Tatlı.
Hmm. Hmm.
Vay vay vay.
Allah başa yığın gelsin kim attı?
<laughs>
Patlamasın.
Korkuttum seni.
Ha atladı, patladı neyse.
Çok mu korktun?
Bayramda çok kurumuz. Allah ömür versin ikisi boş ver. Cemil cümlesiyle. Ya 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 ya. Hep ya ya.